Tarım ve Orman Bakan Yardımcısı Fatih Metin, 23 Ağustos'ta açılışını kendisinin yaptığı Seben Gölü Sulama Kanalı Projesi ile ilgili bir video paylaştı. Paylaşımında Seben Gölü Sulama Kanalı Projesi ile Seben'in geleceğin cazibe merkezi olacağına ve ülke ekonomisine 23 milyonluk bir katma değer sağlayacağına dikkat çekti.
Bir rüya bugün ilk adı bu rüyanın gerçekleşmesi anlamında bu büyük hizmetin ilk adımını bugün burada atıyoruz. Bugünkü rakamlarla 267 milyon TL'yi bulan bir yatırım bu değerli arkadaşlar. İnşallah bugün ilk adımını atıyoruz. 159 kilometre tünel yapacağız. İnşallah 40 bin dönüme yakın bu ovanın sulama sisteminin inşallah bugün ilk adımını atmış oluyoruz.
Seben Gölü Sulama Kanalı Projesi'nin açılışı 22 Ağustos'ta Tarım ve Orman Bakan Yardımcısı Fatih Metin'in de katılımıyla gerçekleştirildi. Bakan Yardımcısı Fatih Metin açılışın ardından sosyal medya hesaplarından projeye dair bir video paylaşımı yaptı. Videoda Fatih Metin'in projeye dair verdiği bilgiler yer aldı. Seben Gölü Sulama Kanalı Projesi Bolu kent merkezine yaklaşık 32 kilometre uzaklıkta bulunan Taşlıyayla mevkisinde yapımına 2004'te başlanan ve Abant Tabiat Parkı'ndaki gölün 7 katı büyüklüğünde çevre uzunluğu 22 kilometre olan ayrıca 50 milyon metreküp su kapasitesine sahip Seben Gölü'nün yapım amacına uygun şekilde değerlendirilmesi için hazırlanan bir projedir. Proje kapsamında Batı Karadeniz'in en büyük yapay gölü olma özelliği taşıyan Seben Gölü'nden yaklaşık 30 kilometre uzaklıktaki Seben ilçesine sulama kanalı yapılacak. Seben Gölü'nden ilçeye su taşınması için yapılacak çalışmalar içerisinde gölün ortasından bir su kanalıyla alınacak su tamamen kapalı boru sistemiyle ilçeye aktarılacak. Çalışmalarda gölde bulunan 50 milyon metreküp suyun yaklaşık %70 ila 80'ının boşaltılması ve boru hattının yapımına bu işlemin ardından başlanması planlanıyor. Projenin tamamlanmasının ardından bugüne kadar kuru yöntemle yapılan tarımda sulu yönteme geçilmiş olacak. Aynı zamanda iklimi ve arazilerinin verimliliğiyle Bolu'nun meyve ve sebze ihtiyacının büyük bir bölümünün karşılandığı Seben'de sulu tarımın yaygınlaşmasıyla hem üretim kapasitesinin hem de kalitesinin artması bekleniyor. Proje tamamlandığında 32 bin dekarlık tarım arazisinin sulanması ve ekonomiye yaklaşık 23 milyonluk katkı sağlanması bekleniyor.